Güven Emlak Gayrimenkul olarak sizlere Balıkesir Manyas Salur Mahallesi'nde bulunan özel bir mülkü tanıtmak istiyoruz. üç bin doksan dört parselde yer alan yedi yüz yirmi beş metrekare alana sahip bu arsamız hayvan damı olarak kullanılmaktadır ve yüz elli metrekare kapalı alana sahiptir. Yerleşim yerine ve Manyas Gönen yoluna sadece bir kilometre mesafede olan bu mülk aynı zamanda meraya iki yüz metre mesafededir. Arsamız iki bin metrekarelik hazine arazisine sınır olup kullanım hakkı da alınabilir. Bu özellikleriyle yatırımcılar ve hayvancılıkla uğraşanlar için kaçırılmayacak bir fırsat sunmaktadır. Eğer siz de bu avantajlı arsanın sahibi olmak istiyorsanız Güven Emlak Gayrimenkul ile hemen iletişime geçin. Güven Emlak Gayrimenkul, hayalinizdeki yaşam burada başlıyor.